Merhaba arkadaşlar, Uzman Anatomi 3D kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde yine bir nörokranyum kemiği olan sfenoidal kemiği inceleyeceğiz. Sfenoidal kemik kafatasında, kranyumda önemli stratejik bir konuma sahip olan bir kemik. Kafatasına lateralden baktığımızda şurada açık sarı ile boyalı olan kemik sfenoidal kemik. Yine anteriordan baktığımızda, şu an anteriordan bakalım. Orbita çukurunun arka duvarını yine oluşturan kemik sfenoidal kemik. Bakın açık sarı renge boyalı olan kemik. Kafatasına alttan baktığımızda, alttan bakalım. Yine sfenoidal kemiği karşımızda görmekteyiz arkadaşlar. Tabi kuru kafada bunu böyle görebiliyoruz. Yine bu açık sarı renk ile boyalı, şu anda beyazla boyadığım kemik sfenoidal kemik. Parietal kemikleri bir kaldıralım. Sfenoidal kemiğe kafatasının içinden baktığımızda fossa cranii media'yı oluşturduğunu görebiliyoruz. Burası fossa cranii media'dır. Burası fossa cranii posterior, burası da fossa cranii anterior'dur. Dediğimiz gibi sfenoidal kemik fossa cranii media'nın oluşumunda katılmıştır arkadaşlar. Sfenoidal kemiğin eklem yaptığı kemiklere baktığımızda kaldırdığımız parietal kemik ile az da olsa üst ucuyla bir eklem yaptığını görüyoruz. Yine alt tarafta şurada temporal kemik ile eklem yapmış. Üstte frontal kemik ile eklem yapmış. Ön tarafta zigomatik kemik ile, şu anda beyaza boyadığım zigomatik kemik ile eklem yaptığını görüyoruz. Zigomatik kemiği kaldırdığımızda yakınlaştıralım. Maksillayı da kaldıralım. Burada palatin kemik ile eklem yaptığını görüyoruz. Palatin kemik aynı zamanda ağız tavanının az bir kısmını da olsa oluşturan kemikti. Bakın şöyle L harfine benzeyen bir kemik, palatin kemik. Şu L'nin kısa ucu, şu da uzun ucu. L'nin arka tarafı ise işte sfenoidal kemik ile eklem yapmış bulunmakta palatin kemik. Yine burada vomer ile eklem yaptığını söyleyebiliriz. Bunu ayrıntılarda daha net göreceğiz. Tam olarak neresiyle eklem yaptığını vomer'in. Alt tarafta ise arkadaşlar oksipital kemik ile eklem yapmış. Şurada alttan bakalım yine. Bakın burada Tam şurası oksipital kemik. Bu oksipital kemik şu anda. Burası da sfenoidal kemik. İkisinin birleşim noktasını görüyoruz. Toplam 8 kemik ile eklem yapan bir nörokranyum kemiğidir. Şimdi sfenoidal kemiğin ayrıntılarına geçmeden arkadaşlar genel olarak kranyumda sfenoidal kemiğin konumunu hafızamızda tutmak önemlidir. Çünkü ayıkladığımızda, yani bu kemiği kafatasından ayıkladığımızda yönlerini tayin etmek biraz zor olabilir. Fakat bu açıdan işte bakın bunlara, bu kemiği bir kuşa benzeteceğiz. Burasına kanatlarıdır diyeceğiz. Bakın kanatları yukarıya bakıyor ve tam bu nokta dört kemiğin birleşim noktası pterion bölgesidir. Yine kanadın üst ucu pterion bölgesine bakıyor. Kuşa benzeteceğiz demiştik. Şu taraf ayakları oluyor. Ayakları da gördüğümüz gibi kafatasının tam altına bakıyor. Mandibulaya yakın tarafı diyebiliriz. Yine burada bir fissür var. Ayrıntılarda inceleyeceğiz. Orbita çukurunun tam arka kısmını, arka duvarını oluşturan kemik yine sfenoidal kemiktir. Sfenoidal kemiğin ala minörü, birazdan ayrıntılarına bakacağız arkadaşlar. Kafatasını sagital bir eksen ile kestiğimizde, daha doğrusu düzlem ile kestiğimizde sfenoidal kemiğin içindeki sinüsü göstermek için bunu yaptık. Burası sinus sphenoidalis'tir arkadaşlar. Şu gördüğümüz boşluk. Sinus sphenoidalis. Şimdi sfenoidal kemiği genel kafatasından ayıkladık. Dört parçadan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bunlar ayakları, bunlar küçük kanatçıkları, bunlar da büyük kanatları, bunlar gözleri arkadaşlar. Parçaları ise şu yeşil ile boyalı olan bölümü, arkadan da bakalım. Yeşil ile boyalı bölümü arkadaşlar sfenoidal kemiğin korpusudur. Bu büyük kanatlar ala mayorlarıdır. Üstten bakalım bir de. Şu kahverengi ile boyalı olan küçük kanatlarıdır. Ala minörleridir. Yani iki tane ala minör, iki tane ala mayor var. Bir de kuşun ayakları var dedik arkadaşlar. Bunlar da processus pterygoideus'lardır.
Kuşumuzu böylece oluşturduk. Bunu baykuşa benzetenler var arkadaşlar. Bakın anteriordan baktığımızda kuşun büyük gözlerini görebiliriz. Yani bunu gördüğümüzde biz sfenoidal kemiğe önden bakıyoruz demektir. Arkadan baktığımızda bakın bu tarafı tam şurası oksipital kemik ile eklem yaptığı bölgesi. Bunu da gördüğümüzde sfenoidal kemiğe arkadan baktığımızı söyleyebiliriz. Yan taraftan ise şunlar ala majorleri tam üst ucu pterion bölgesi dedik. Bakın zaten şurada bir çentik görüyorsanız çentik kafanın posterioruna bakar. Diğer tarafta anteriorudur. Genel olarak yönleri böyle tayin edebiliriz arkadaşlar. Şimdi kemiğin ayrıntılarına geçelim. Sfenoidal kemiğin ayrıntılarına baktığımızda arkadaşlar gözlerinden başlayalım kuşumuzun. Şurası apertura sinus sphenoidalis'tir arkadaşlar. Dedik ki sinüs boşluğuna, yani sfenoidal kemiğin içindeki sinüs boşluğunu az önce göstermiştik. İşte bu apertura oraya açılan boşluktur. Tam ortadaki çentik arkadaşlar bu krista. Burası da crista sphenoidalis'tir. Bakın krista şeklinde crista sphenoidalis'tir. Alttan baktığımızda arkadaşlar şurası dedik ki bu kemik bir de vomer ile eklem yapmakta. İşte burası da sulcus vomerovaginalis'tir. Vomer'in gelip yapıştığı yerdir. Tam ortasında vomer ile eklem yaptığı yer ve aşağıdaki yeşil bölge ise palatinum ile eklem yaptığı yerdir. Ortada bir çıkıntı var. Sarı ile gösterilen bölge. Burası da arkadaşlar tam bu sarı nokta, yani şu sarı ile boyalı olan bölgesi. Burası da processus vaginalis ossis sphenoidalis'tir. Dedik ki üst yeşil kısım vomer ile eklem yaptı. Sulcus vomerovaginalis. Alttaki yeşil kısım ise burası da sulcus palatovaginalis'tir arkadaşlar. Yani palatinum kemiği ile eklem yaptığı yeridir. Kuşun ayaklarına baktığımızda bu parçaya dedik ki ayaklarıdır. İki tane ayağı var. Ayağın tam uç kısımları, bakın sarı ile boyalı kısımları, bunlar hamulus pterygoideus'tur arkadaşlar. Hamulus pterygoideus. Bunlar bakın iki tane laminadan oluşmaktadır. Bir tanesi yani mediale yakın olan laminası lamina medialis, lateraldeki ise lamina lateralis. Ortada arkadan baktığımızda daha iyi göreceğiz. Bakın içi boş olduğunu görüyoruz. Burası da arkadaşlar fossa pterygoidea. Fossa pterygoidea.
Yine öne dönelim. Dedi ki arkadaşlar bu geniş kanatları ala majörleri, bu küçükleri ala minörleri. Şurası bakın üst ucu neresi olacak? Üst ucuyla dedik ki parietal kemik ile eklem yapmış. Parietal kemik ile eklem yaptığına göre üst ucu ne olacak? Margo parietalis. Bu tarafta hangi kemik ile eklem yapıyordu? Bakın en üstte parietal ile yapıyordu. Bu tarafta ise temporal kemik ile eklem yapacağı için orası da margo temporalis. Tam bu noktada arkadaşlar işte şu anda mavi noktanın olduğu yer. Burası da zigomatik kemik ile eklem yaptığı yer olduğundan margo zygomaticus olacak. Bunları diyebiliriz. Ortası zaten korpusuydu. Başka önden bir yer kaçırmayalım diye arkadaşlar biraz yavaş ilerlemekte fayda var. Deliklere en son gelelim. Çünkü delikler önemli ve deliklerden hangi oluşumlar geçiyor onları da beraberinde veririz. Lateralden baktığımızda şöyle yapalım. Aynen. Lateralden baktığımızda dedi ki burası facies temporalis'i, temporale bakan yüzü. Bu crista intratemporalis arkadaşlar. Crista intratemporalis hangi parçasındadır? Ala majöründedir. Ön tarafta bunları söyleyebiliriz. Şimdi üstten baktığımızda arkadaşlar, tam üstten baktığımızda korpusun tam üst ucu şu kahverengi ile boyalı kısmı, burası jugum sphenoidalis adını alır. Bunun devamındaki şu orta noktadaki krista, burası da limbus sphenoidalis adını alır. Onun da hemen altındaki şu oluk, burası da sulcus prechiasmaticus'tur arkadaşlar. Kiasma noktasının da olduğu bölgedir bu arada. Yani çaprazlamanın olduğu bölge diyelim. Sulcus prechiasmaticus. Onun da hemen altında sırayla gidiyoruz işte. Hemen altında tuberculum sella bulunmakta. Tuberculum sella'nın altında fossa hypophysialis, yani hipofiz bezinin gelip oturduğu fossadır. Fossa hypophysialis. Onun da hemen arkasında sella turcica. Arkadaşlar Şöyle lateralden baktığımızda bakın burası bir eğere benziyor. Sella eğer demek. Sella turcica, turcica da zaten Türk isminden alınmış. Türk eğerinden alınmış. Yani atların üstüne bırakıldığı eğerlerden bahsediyoruz. İsmini oradan almış. Hipofiz bezinin gelip oturduğu fossadır dedik. Şu proçesler, mor ile boyalı proçesler, bakın 6 tane olduğunu görüyoruz. En üsttekiler tabi şu pozisyonda baktığımızda üst demeyeceğiz de öndekiler, ortadakiler ve arkadakiler olmak üzere isimlendireceğiz. Şimdi bu mor olan bölgelere bakıyoruz. Bu proçesler processus clinoideus anterior. Bunlar da medialde, yani bu önde ise bunlar da medialde, bunlar da posteriorda olacak arkadaşlar. Bunlar da processus clinoideus medius ve bunlar da processus clinoideus posterior. Bunları diyebiliriz. Ayrıntı olarak sanırım bir yeri atlamadık. Şimdi foramenlere geçebiliriz arkadaşlar. Tam üstten baktığımızda hangi foramenleri görüyoruz? Bakın tam üstten baktığımızda hata olmasın. Tam tepeden baktığımızda iki tane deliği görüyoruz. Bunlar da biri foramen ovale, diğeri de foramen spinosum. Bu arada foramen spinosum dedim, aklıma geldi. Şu alttaki parçası da burası da spina ossis sphenoidalis, yani spina dikensi çıkıntısıdır. İsmini zaten oradan almış. Hemen yanında yeşil ile boyalı bölge, orası da sulcus tuba auditive. Auditi isminin geçtiği yer varsa demek ki temporal kemiğe yakın birleştiğinde oluşan bir sulkustur arkadaşlar. Şu yeşil ile boyalı bölge. Başka şu kırmızı ile boyalı bölge. Şu kırmızı ile boyalı bir oluk olduğunu görüyoruz. Bakın şurası. Burası da sulcus caroticus. Sulcus caroticus diyorsak demek ki arteria carotica buraya uğramıştır demek anlamına geliyor tabi. Dedi ki üstten baktığımızda iki deliği gördük arkadaşlar. Foramen ovale ve foramen spinosum. Peki tam arkadan baktığımızda, yani posteriordan baktığımızda hangi delikleri görebiliyoruz? Bu fissurayı görebiliyoruz. Bu fissuranın adı da fissura orbitalis superior, yani meşhur FOS kısaltmasının adıdır arkadaşlar. Fissura orbitalis superior. Onun altında rotundum kanalını görüyoruz arkadaşlar. Şurası rotundum kanalı, foramen rotundum.
Şunlar arkadaşlar canalis opticus'lardır. Bakın şurada canalis opticus. Bu da diğer canalis opticus. Burası dedik ki fissura orbitalis superior. Delikleri de bunlardır arkadaşlar. Şurada bir kanal daha olacak. Evet. Tam posteriordan baktığımızda görebiliyoruz arkadaşlar. Burası da canalis pterygoideus. Kanalları da böylece bitirmiş olduk. Genelde neler sorulur? İşte diyelim önden bakıldığında hangi oluşumlar görülür? Üstten bakıldığında hangileri görülür? Bakın arkadaşlar, üstten baktığımızda biz neyi göremiyoruz? Fissura orbitalis superior'u göremiyoruz. Ala minörlerin altında kaldı. Yine bakın bu mor proseslerin altında da bir delik vardı. O da yine orbitaya açılan canalis opticus'tu. Onu da göremiyoruz. Rotundumu görebiliyoruz. Ovale'yi görebiliyoruz. Bir de spinozumu görebiliyoruz. Delik olarak. Arkadan baktığımızda tabi yakınlaştırdığımızda şu oluğu görebiliriz. Canalis pterygoideus. Yine rotundumu görüyoruz arkadaşlar. Yine fissura orbitalis superior'u görüyoruz ve canalis opticus'u görüyoruz. Hangi açıdan? Tam posteriordan baktığımızda. Anteriordan baktığımızda arkadaşlar hayal edelim. Bakın şurası orbita çukurunun, hayali çiziyorum. Orbita çukurunun sınırı ve tam arka duvarını işte sfenoidal kemik yapmış olmakta. Ve sfenoidal kemikte fossa orbitalis superior sfenoidal kemikte olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sanırım kaçırdığımız bir ayrıntısı kalmadığına göre bunlardan geçen bazı oluşumlar var. Onlardan biraz söz edelim. İşte arkadaşlar bakın buraya canalis opticus dedik. Foramen opticus da diyebiliriz. Buradan hangi oluşumlar geçecek arkadaşlar? Bakın gözün içine giriyor. Yani orbita çukurunun içine giden, açılan bir kanaldır. Bir de şöyle de bir soru gelebilir tabi. Orbita çukurunu nereye bağlıyor bu? Fossa cranii media'ya bağlıyor. Bakın burası da fossa aynı görevi yapıyor. Orbita çukurunu yani fossa orbitalis'i nereye bağlıyormuş? Fossa cranii media'ya bağlayan kanaldır. Şimdi opticus kanalında neler geçer? Canalis opticus'tan arkadaşlar arteria ophthalmica geçer ve nervus opticus geçer. Bakın unutmayalım. Arteria ophthalmica ve nervus opticus. Bu sadece bir çerçeve oluşsun diye söylüyorum. İleride genel kafatası anlatılırken daha net, daha bir anlam bütünlüğü oluşur sanırım.
Burası da fissura orbitalis superior dedik arkadaşlar. Buradan hangi oluşumlar geçer? Bunlar buradan da nervus oculomotorius geçer. Yine nervus trochlearis geçer arkadaşlar. Nervus abducens geçer. Nervus ophthalmicus'un 5-1 dalları geçer arkadaşlar. Yine vena ophthalmica superior ve inferiorlar geçer. Arteria ophthalmica geçmez arkadaşlar. Çünkü arteria ophthalmica nereden geçerdi? Canalis opticus'tan geçer. İşte burada sorulduğunda bunlar biraz yanıltıcı olabilir. Burada vena ophthalmica geçiyor fissura orbitalis superior'dan. Fakat arteria ophthalmica bir üstteki delikten geçiyor. Yani demek ki arter ve venler her zaman aynı deliklerden geçmeyebiliyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Sinirlerini söyledik genel olarak. Zaten dedik ilerleyen videolarda hangi sinirin geçtiğini bir de görsel olarak söyleyeceğiz. O zaman daha net anlaşılır, daha hafızada kalıcı olur. Foramen rotundum'dan neler geçer arkadaşlar? Nervus maxillaris geçer. Bu özelliğiyle önemli arkadaşlar. Unutmayalım. Foramen rotundum'dan nervus maxillaris geçer. Şimdi üstten baktığımızda dedik ki foramen ovale'yi görüyoruz. Foramen ovale'den arkadaşlar nervus mandibularis geçer. Bakın maxillaris rotundum'dan mandibularis ovale'den geçer. Ve nervus petrosus minor geçer buradan yine. Arkadaşlar bir de bu delik hangi iki fossayı birbirine bağlar? Fossa cranii media'yı fossa infratemporalis'e bağlayan foramendir arkadaşlar. Hemen yan tarafında foramen spinosum bulunmakta. Şu küçük foramen. Foramen spinosum. Buradan da arkadaşlar arteria meningea geçer. Şurada da görebiliriz simetrik bir şekilde ovale spinosum. Spinosum'dan da dedik ki arteria meningea geçer. Son olarak bir kanal kaldı arkadaşlar. Şuraya dedik ki canalis pterygoideus. Canalis pterygoideus'tan da arkadaşlar neler geçer? Şöyle yakınlaştıralım. Bakın şu oluk arkadaşlar. Canalis pterygoideus. Buradan da nervus canalis pterygoidei geçer. Buna vidyan sinir de denir arkadaşlar. Nervus canalis pterygoidei. Bir de arkadaşlar şurayı da isimlendirmişler. Onu da söylemeden geçmeyelim. Bakın şurada sarı renge boyalı dil şeklinde küçük bir çıkıntı var. Oraya da lingua sphenoidalis denilmiş. Genel olarak arkadaşlar sfenoidal kemik hakkında da bunları diyebiliriz. Ayrıntıları biraz fazla olan bir kemik oldu. Yalnız sırayla gidildiğinde arkadaşlar aslında biraz üstünde yoğunlaşıldığında akılda kalıcı bir şekilde çalışılabilir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Anatomy Learning programına teşekkür ederiz.